Herkese günaydın. Biz uyandık. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Ufak bir tırnak kesme operasyonu yaptık. Ve boyamalara başladık. Şimdi Yağız Ata'nın yumurtası pişiyor. Meyve suyu sıkacağız ve kahvaltı yapacağız. Yağız Atacığım, kahvaltıda meyve suyu mu içmek istersin yoksa kahve mi?
Meyve suyu.
Tamam o zaman. Kahveyi sonra mı içeceksin? Bal.
Kahve sonra içeceğim.
Tamam o zaman. Ben yine kahvaltını hazırlayayım, olur mu? Emir büyük yerden olduğu için ne yapıyoruz Yağız Ata?
Papato.
Papatov değil. Şimdi meyve suyunu sıkmaya başlayacağız. Renklerin şahaneliği. Şimdi de mandalinalarımızı sıkacağız. Size evimdeki bir özellikten bahsedeyim. Şimdi mandalinalar normalde dışı böyle yumuşacık falan olur. Ama bizim evde mesela bu bir haftalık mandalina. Bizim evde mandalina ya da bu tarz portakal olsun, durdukça dış kabuğu kurumaya başlıyor. Bir haftalık çok mandalina vardı evde. Bunlar artık son kalanlardı. Yani normalde bunlar hani durdukça çürür falan ya. Bizim evde kuruma <laughs> özelliği var. Bunları bir kurutma <laughs> durumu oluyor. Bilmiyorum ama bazen bunları ben özellikle bekletiyorum. Tamamen kurutuyorum ve bazen avujelerde, dıylarda kullanıyorum. Size de eğer ki uzun süreli olarak durduğunda kuruyorsa kullanabilirsiniz. Şimdi sıra bunu buraya karıştırmada bal.
Ne?
Sen karıştırmak ister misin?
İstemem.
Mandalina suyu istemiyor musun içine? Böyle mi içeceksin?
İstemem.
Tamam peki öyle iç o zaman.
Böyle iç.
Dur bardak getireyim.
Biraz karıştırayım onun içine.
Birazcık dök o zaman. Hayır onu değil, onu değil. Bundan ona dök. Bundan onu mu dökmek istiyorsun? İyi hadi onu dök o zaman.
Azıcık döktüm.
Bu kadar mıydı yani? Olmaz. O zaman hepsini karıştır işte. Güzel olacak lezzeti. Doldur bakayım bardağı yavaşça. Bardak yerinde duruyor. Sen diğerine sahip çık. Buna sahip çık.
Anne.
Kaldıramazsın belki. Bunu iki eline tut az önceki gibi. Buna dökersin. Dışarı dökmeden yavaş yavaş sakin. Sakin sakin. Evet.
Evet, hayır.
Az yavaş sakin. Tamam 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 tamam.
O ne? O dans ne? Ve meyve sularımız hazır. Tabii ki çaktırmadım, içine biraz mandalina karıştırdım. Şimdi sırada 6700 parçalık bu aleti temizlemede. Bir makina 1000 parça. Her gün bu işlemi yapıyoruz. Çünkü her gün Yağız Ata meyve suyu içiyor. <laughs> Ve bitti. Mutfaktan salona geliyorsunuz ve şöyle bir manzara. Neden yaptım bak?
Manzara mı?
<laughs> Evet, bu bir manzara oldu benim için. Halıyı neden topladın?
Manzara.
Şimdi bir tadilatımız olduğu için çamaşırları buraya astım. Şöyle balkonun halini göstereyim. Yağız Ata'ya mutfak yapıyoruz. Ve bu mutfağı da balkonda yapıyoruz doğal olarak. Çamaşırı asacağım yer de orası olduğu için ütü var. Evet anneciğim, diğer tarafı sıkıyorsun. Aferin sana. Yağız Ata kendi oyun mutfağını kendi yapıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Evet.
Ben kendi oyunumu mutfağımı kendim yapıyorum.
Evet, sen kendin yapıyorsun anneciğim oyun mutfağını. Atacığım, bu sürekli kostüm değiştirmen ne olacak peki? Çok mu seviyorsun asker kıyafetini?
Oldu.
Oldu, bitti. Hadi şimdi sıradaki işe geçelim. Şimdi de biraz bıcı bıcı zamanı. Şimdi Bal uyuyor. O uyurken iki tane kargom gelmişti. Onları açacağım. Bir bakayım. Aslında bir tane daha kargo bekliyordum ama o henüz gelmedi. Bu Trendyol'dan bir alışverişim. Aslında onu alırken öylesine sepete attığım şeylerdi yani. Size göstereyim. Şöyle bir tane boyunu kaldım <laughs> Yağız Ata'ya. Aslında bunu ben de yapabilirdim ama aldım. Aslında çok terleyen bir çocuk ama Koton Kids'ten. Bilmiyorum, belki kullanmam, belki kullanırım ya da ben kullanırım belki. Bir tane böyle bere aldım. <laughs> Çok tatlı değil mi? Bu biraz Hüdaverdi'nin beresine <laughs> benziyor ama ben çok sevdim, çok beğendim. Şöyle Koton Kids. Böyle aldım. Bakalım beğenecek mi? Yağız Ata da takıntılı yani, hani beğenmedim, beğenmedim diyor. Böyle iki parça kotondan almıştım. Şöyle mini minnacık bir kek kalıbı aldım. Bu da tantitoni. Benim evde kullanmış olduğum kalıbımın buraları soyulmuştu. Bundan da memnun olan insanlar olduğunu duydum, okudum. Buna istinaden de bunu aldım. Umarım başarılı olur. Hatta bugün belki bir kek yaparız birlikte. Kalıbımızı da denemiş oluruz böyle. Bunu ne kadar aldığımı hatırlamıyorum. Faturası içindeydi. Bu 25.90 almışım. 29.90'a gelmiş işte bana yani. Şunların da fiyatları böyle ama ben bunu indirimli fiyatlarını hiç hatırlamıyorum ki.
Böyle. Dur bakayım onu kaça almışım. O da 28 lira tutmuş. İkisine 28 lira vermişim. Böyle kargomu da açmış olduk.
Bitim nerede?
Asker kıyafetin şu anda kirli.
Neden?
Neden mi? Yıkamam gerekiyor.
Hayır, pantolonumun üstü nerede?
Evet, ondan bahsediyorum zaten ben de.
Kiyi mi?
Kirli.
Neden kiyi?
5678. kez giydiğin için artık kirlendi anneciğim. Bugün mola verdim. Dinlenecek biraz. Tamam mı?
Kim?
Gömleğin bugün dinlenmeye çekildi. Kaç gündür giydiğin için artık yorulmuş. Bugün dinlensin, olur mu? Hı? Tamam mı? Anlaştık mı? Bal anlaştık mı? Bal anlaştık mı? Anlaşmadık mı?
Anne.
Hadi kapıyı aç çıkalım Yağız Ata.
Anne, neden bunu giyeceğim?
Canım. Kapıyı açıyor musun, açmıyor musun? Ben çıkıyorum.
Neden böyle gideceğim oraya?
Bugünkü kombinin olarak buna karar verdik. Yürü bakalım. Anneciğim.
Ah, bunu bırakayım şimdi.
Neden bıraktın?
İstemiyorum.
Ama
Açık mavi, açık mavi, açık mavi.
Bağlıyla uzun bir vedalaşmadan sonra çıkabildim. Evet. Şöyle. Gidiyorum. Ve sonunda kızlarla buluştuk. Tiyatro gecesi yapıyoruz. Ama önce bir şeyler yiyeceğiz. <laughs> Şimdi şunu yetişemeyeceğiz. Elimiz aralık koşa koşa yemeği planlıyoruz. Vaktimiz çok az kaldı. <laughs> Az önce bir şeyler yiyeceğiz demiştim ama. <laughs> Bildiğiniz.
Hayır. Demet soldan soldan.
Aa!
Sol mu devam? Buradan mı? Elimize aldık yani acilen aldık. Çünkü iş çıkışı olduğu için anca yetiştik.
Benim korkum ne biliyor musun?
Yani son 20 dakika.
Özel tiyatroya yerini kendin seçiyorsun.
Son 20 dakika yetişebilirsek ne ala. <laughs> Varana kadar bitecek mi bakalım.
Bana bak bu doktor rezil edeceğim beni çekme.
Yani 5 saniye düşme vaktimiz olsaydı kesinlikle bir tane alırdık. İkişer tane aldık. Şu anda pişman mıyız? Hayır. Ama yine de biraz zorlanıyoruz. Gidene kadar bitmiş olması lazım.
Aslı.
Devam. Profilo'dayız. Ve içerideyiz. Yetiştik galiba. Bakalım şu bilet işlerine. Geldik. Bir 10 dakika vaktimiz var. Dinleneceğiz. Ve bakalım Frida nasılmış. Yetiştik.
Verdi bileti.
Oyundan çıktık. Şimdi kızlar ATM'deler, para falan çekiyorlar. Yıllar önce filmini izlediğimde de çok etkilenmiştim. Oyunda da çok etkilendim. Gerçekten çok başarılıydı. Yani bizce başarılıydı en azından. Üçümüzün de aynı anda bazı yerlerde gözleri bir doldu. Aynı yerlerde reaksiyon verdik diyebilirim. Güzeldi ya, keyifli vakit geçirdik. Şimdi bir çay kahve bir şey içeceğiz. Meltem hala Frida'nın etkisinde. Ya ben sanki hiç etkisinde değilim. Ben direkt öyle geldim zaten bak. Ten ten ten.
Ama ben çıkmıyorum.
Yani bunu...
En üste beni koyarsanız çıkmam tabii. <laughs>
Frida.
Evet, oyundan çıktık.
Tamam gitti hadi oyun.
Evet, çayı kahveyi nerede içiyoruz kızlar?
Sadece kahve deyince bayağı bir
Su, ben su istiyorum ya. Allah aşkına.
Yürürken iki tane birden ıslak hamburger yemeyecektik.
Keşke
Normal şimdi diyecekler ki bu deliler ne yapıyorlardı?
Bu deliler tabii ki video çekiyorlar. Çünkü yanlarında çok dev bir deli var. Den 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 den. Meltem, etkiden çabuk çıkmışsın.
kocam beni gördü. Ne?
Benim saçlara yalnız bakar, etkisinden çabuk çıkmışsın.
Neyse
Ben çıktım ama sen hala devam ediyorsun o etkiye.
<coughs> Frida'nın. Ben her daim 7/24 gördüğün gibi hemen hazırım.
Ben <laughs> farklı tarafta gelsen de olsun.
Kollarını da vereyim. Sarın. Al.
Tata.
Bir gecenin daha sonuna geldik.
Daha gece yeni başlıyor bebeğim.
Yeni bak.
Mecidiyeköy'deki duraklarımızı bitirdik. Az önce bir çay kahve molası verdik. Ama tabii ki orada hiçbir şey çekememişim. Öyle de bir muhabbet ettik ki. Bayağı geyik yaptık yani. Şimdi eve dönüş vakti. Balıma kavuşma vakti.